Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün size Y B J'nin en son yaptığı kaza ile ilgili bilgiler anlatmak istiyorum. Ama ilk önce arkada Sait Akkaya fotoğrafı ne alaka? Ya da adamı neden gri yaptım? Harbi bu saçma oldu, düzeltiyorum. Düzelttim. Çıkartmaları da alalım, soru sormayacağım, asıl cevaplayacağım. Sait Akkaya ile ilgili bir şey yok, fotoğrafı Y B J yapıyorum. He, evet Y B J'nin en son yaptığı kaza diyordum. Y B J en son yaptığı kazadan sonra yaralarının iyileşmesi için bir kıyafet giymeye başladı. Peki akıllardaki soru, bu kaza nasıl oldu? Kaza sadece arabaların birbirine çarpması ile olmaz. Hatta Google'a kaza nedir yazdığımızda da sadece araba kazası görmeyiz. Ya Y B J araba kazası değil de başka türlü bir kaza geçirdiyse? Hatta bende Y B J'nin geçirdiği kazanın görüntüleri var desem kaç kişi inanır? Büyük ihtimalle bu videoyu izleyen kişiler Garloş'u abonelikten çıkar. Hemen nedenini sorma ve izle. Tekrar izle. Tekrar. Ve tekrar. Hadi son bir kere daha. Hatta Y B J'nin yaptığı kaza ile ilgili yaptığı açıklama videosunda çok stresliydi ama yine de prim yapmaya devamdı. Bir açıklama videosu nasıl on üç dakika sürmüş merak ettim diye izledim, aynı şeyleri anlatıp durdu. Bir açıklama videosu normalde maksimum sekiz dakika olmalı bence. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkada Dani ne alaka diyenler varsa yorumlara Karpuzcu abi yazsın. Görüşürüz.